Yalanları yakalamak ve dürüst kalmak, medya okuryazarlığı ve siber vatandaşlık. Birinci Bölüm: Yalanları yakalamak. İnternet parmaklarınızın ucundayken tarih derslerinden magazin haberlerine, matrak şakalardan komik resimlere kadar hemen her çeşit bilgiye ulaşabilirsiniz. Ancak bilgilerin çevrim içi ortamda var olması gerçek oldukları anlamına gelmez. Hangi bilgilere güvenip hangilerine güvenemeyeceğiniz hakkında daha fazla bilgi almak için şu üç basit kuralı uygulayın. Şüpheci olun, havalı ya da profesyonel web siteleri sizi aldatmasın. Kendinize sorun, bu sitenin bakış açısı nedir? Beni neye inandırmaya çalışıyorlar? Hangi görüşler ve fikirler eksik? Kaynağı araştırın. Sayfadaki hakkımızda veya buna benzer bağlantıları tıklayın. Bilgileri kimin yayınladığını öğrenin. Üniversite gibi güvenilir bir kaynaksa bilginin doğru olma olasılığı yüksektir. Üç kuralını uygulayın. Dedektif gibi hareket edin ve neyin doğru olduğuna karar vermeden önce üç kaynaktan karşılaştırın. Unutmayın, çevrim içi kaynaklardan bulduğunuz gerçekleri ödevinizde kullanırken özellikle dikkat edin ve araştırın. İkinci bölüm: Dürüst kalmak. Web'de olun veya olmayın, iyi bir vatandaş olmanın kuralları her zaman geçerlidir. Basit bir kural, gerçek hayatta yapmayacağın bir şeyi internette de yapma. Hırsızlık yapma. İçeriğin çevrim içi olarak yayınlanmış olması onu dilediğinizce alabileceğiniz anlamına gelmez. Kullanıyorsanız bunu belirtin. Uygunsuz içeriği rapor etmek ispiyonculuk değildir. Web'in güvenli kalmasını sağlamaktır. Çevrim içi ortamda kaba yorumlar yaparsanız başkalarını da size karşı kaba olmaya davet edersiniz. Bunun yerine nezaketi ve sessizliği deneyin. Daha çok eğlenirsiniz. Şöyle düşünün, çevrim içi olarak gönderdiğiniz her şey size yapışır, tıpkı bir dövme gibi. Ancak bunu silemez veya gideceği yeri denetleyemezsiniz. O fotoğrafları gelecekteki işvereninize açıklamak zorunda kalmayı gerçekten ister misiniz? Bir gözden geçirelim. Neyin doğru olduğuna karar vermeden önce en az üç bilgi kaynağına bakın. Çevrim içiyken de, çevrim dışıyken de topluluğun bir üyesi olun ve zorbalık yapmayın, çalmayın, kimseyi aldatmayın ve bunları yapanları rapor edin. Kendinizi hem şimdi hem de gelecek için koruyun. Yayınlamadan önce düşünün. İzlediğiniz için teşekkürler. YouTube ekibinden ipuçları için bizi izlemeye devam edin.